Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle şöyle bir uygulamayı tanıtacağım. M C P E diye. Şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da normalde yapamadığımız şeyleri, diyelim ki experience'ımızı fulllememizi, survival'da uçabilmemizi, çok hızlı olmamızı sağlıyor. Survival Creative oyun içinde yapabiliyoruz. Root gerektirmiyor, mod gerektirmiyor. Gece gündüz ayarlayabiliyoruz. İtemlerden şu şekilde bir sürü eşya var. Ha, bütün eşyalar var. Yeni sürümüyle gelen eşyalar böyle ışınlanmanızı sağlıyor. Daha sonra ekran şeyi alabiliyorsunuz, böyle ekran görüntüsü. Oldukça güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bu da böyle kısa bir videomuz olsun. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.